Herkese merhaba arkadaşlar. Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün günlerden Salı 16 Ağustos 2022. Bugünkü videonun konusu genel görünüm, haftalık bir bakış ve sonra önümüzdeki günlerde bu hafta bizi ne bekliyor onlara bakıp kapatacağız. Bugünkü videoda beni göremeyeceksiniz. Kamerada bir sıkıntı var. O yüzden bu sefer sadece sesle idare edeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, tekrar merhaba. Şimdi bugünkü ilk verimiz ne arkadaşlar? İşte enflasyon verisi gene önümüzde. İşte ne oldu? Gerileme gördük ilk defa, okey, ama hala yukarılardayız. İşte çekirdekte de durum ortada. İşte bir seferlik bir gerileme gördük diye hemen sevinmeyin diye söylemiştim. Benzin fiyatları da ne oldu? 4'ün altına düştü. Okey, bu da güzel. Bu da iyi bir haber bizim için. Okey. Ama year over year, yani yıllıktaki değişime geldiğimiz zaman hiç de aslında öyle her şeyde bir gerileme falan yok. İşte sağlık olsun, ulaşım olsun, barınma olsun, elektrik olsun, işte elektrik, yiyecek, bunların hepsi artmaya devam etti yıllıkta arkadaşlar. O yüzden hani hemencik tamam bu iş oldu artık tepe yaptık aşağı gidiyoruz diyemeyiz. İşte Fed de zaten ne bekliyor? İşte gene 50, 50, 25 gibi konuşuyoruz şu an. İşte Aralık sonu da artık 3.50, 3.75 bandında kapatmayı planlıyoruz. Ama tabii bize ne getirir bu önümüzdeki günler bilemiyoruz. Bakalım ona göre bu plan devam edecek mi yoksa Fed şeyini, politikasını değiştirecek mi? Onu göreceğiz. Bir sonraki grafiğimizde neyi görüyoruz arkadaşlar? Burada da işte Fed'in neden artık faizi arttırmayı duramayacağını görüyoruz. Yani işte şuradaki farkı <laughs> görüyorsunuz. Şeyle, enflasyonla faizler arasında hala 6.205'lik bir fark var. Bu kadar fark varken Fed'in burada durması, tamam artık arttırmıyoruz hatta kesmeye <laughs> başlamasın falan bekleyemeyiz tabii ki de bu olmayacaktır. O yüzden Fed arttırmaya devam edecektir diyoruz. Bir sonraki tablomuzda ne diyor? İşte burada da neden arttıramayacağını <laughs> görüyoruz rakamlarla. Pardon, kesemeyeceğini görüyoruz. İşte Paul Volcker zamanında ne olmuş? 8.4, 8.9'lar görürken ama faizler de 13'lere, 14'lere, 10'lara çıkartılmış Volcker abi tarafından. Ama şimdi Powell abi sadece 6.2 fark var arada. Yani 8.5'luk enflasyon varken 2.3'lük faizle bunu düşüremezsiniz. O yüzden diyoruz ki Bu ana neden Fed'in faiz arttırımını duramayacağı, hatta işte kimisi kesmeye başlayacağını falan öngörenler var. Öyle bir şey olmayacağını gösteren tablonun birincisi bu. İkincisi de bu. Bu da maaş enflasyonu. Yani maaş enflasyonu ne? Maaş aldığınız zamlar, maaş aldığınız zamlar ne yazık ki enflasyona karşı yeniliyor. Görüyorsunuz eksilerdeyiz ve 16 haftadır eksideyiz. Yani aldığımız maaş artan enflasyonu yenemiyor. Böylelikle biz eksi yazmaya devam ediyoruz. Hep ne diyoruz? Maaşa zam yaparak enflasyonu kovalayamazsınız. Öyle bir dünya <laughs> yok. Ondan sonraki grafiğimiz ne diyor? Küçük işletmeler sormuşlar. Bunu göstermiştim daha önce. Şu an için öngördüğünüz en büyük problem, sizin için sıkıntı ne diye işte enflasyon olduğunu gösteriyorlar ve 1979'dan beriki en yüksek değerde bu değer. Küçük işletmecilere sizin en çok korkutan, zorlandığınız, işte korktuğunuz etken ne diye işte regülasyonlar var, işte sigorta, işte ondan sonra enflasyon, büyük şirketler diye cevap vermiş şeyler, küçük işletmeciler ve burada en yüksek korkunun enflasyonla roket olarak çıktığını görüyoruz. Böyle bir durum varken gidip zaten dediğim gibi Fed'in artık şeyi durdurması, artış durdurmasını bekleyemeyiz. Devam edecek tabii ki de. Burada ne gösteriyor arkadaşlar? Bu <laughs> Avrupa Merkez Bankası'na bir ders niteliğinde gibi bir şey şu an. Şimdi bildiğiniz gibi Avrupa Merkez Bankası biz negatif interest rates, politika faizi uygulayacağız dedi. İşte şuradan itibaren hep negatife gitti. Burada negatiften en sonunda artık yıllar sonra ilk defa bir faiz artışı geldi. Onlar da bu maceranın sonucunu çok acı bir şekilde öğrendiler herhalde. Bu ne arkadaşlar? Bu Avrupa Finans ETF'i. Yani burada nasıl biz Amerika'da finansı XLF'den takip ediyoruz. Avrupa'yı da EUFN'den takip ediyoruz. Ne olmuş? Hep eksi yazmış. Yani finans ETF'in artı yazdığı yok. Yani arada 8 sene geçmiş. Şurada küçücük bir bölgelerde birazcık artı yazmış. Onun haricinde hep eksi. Peki işte XLF ile kıyaslarsak ne oluyor? Görüyorsunuz XLF ETF'i neredeyse ikiye katlamış. Gidiyor, basıyor, gidiyor. Ama bunlarınki EUFN yani Avrupa'nın finans ETF'i yerlerde sürünüyor. Buradan da herhalde Avrupalılar, Avrupa Merkez Bankası bir ders çıkarmıştır. Negatif faizle bu işin olmayacağını birazcık anlamışlardır herhalde.
Onun haricinde ne oldu arkadaşlar? İşte bütçe açığı düşmeye devam ediyor Amerika'da demiştik. Bu tabii iyi bir şey. Bunu tabii başarmak biraz şeyli oluyor, zorlu oluyor. İlk dönemleri sancılı oluyor ama tabii sonucu güzel oluyor. Şimdi bayağı 1 trilyon altına düşmüş durumda. Bu iyi bir gösterge. Onun haricinde şuradan bir şey göstereceğim. Hep Apple, Apple, Apple anlatıp duruyoruz. Apple'ın şu an S&P 500'deki ağırlığı 7.3'e çıktı arkadaşlar. Yani endeksin 7.3'ü Apple kendi başına <laughs> oynatabilecek seviyede. Hep zaten Apple'ı öncü olarak kullanıyoruz. Apple ne yapmış arkadaşlar? İşte yıllardır buyback'ler yapıyor değil mi Apple? İşte ne kadar yapmış buyback? Bakayım notlara. 522 milyar dolarlık buyback yapmış ve 10 yıl içerisinde. Bu yaptığı buyback S&P 500'deki 494 tane firmanın market cap'inden <laughs> daha fazla. Yani sadece 6 firma geçebilmiş. Onun haricinde 494 tane firmanın da üstünde, market cap'inin üstünde bir buyback oranı var. Apple'ın görüyorsunuz işte roket durumda Apple çok güçlü. Bir de Apple'ın yanına Microsoft koyalım bakalım ne oluyor. Yani bunun market cap'i 2.766 trilyon, Microsoft'un da 2.177 trilyon. İkisini birlikte çalıştırdığınız zaman 4.94 trilyonluk bir market cap'e ulaşıyorsunuz ki bu da komple Russell 2000'in yani 3.19 trilyonluk Russell 2000'den fazla arkadaşlar. Yani iki tanecik firma 1.75 trilyon fark atıyor Russell 2000'in tümüne. Ondan sonra gelelim Amazon'un AWS, yani web selling, işte satış sektöründen ettiği, internet satışlarından elde ettiği revenue arkadaşlar bu. Yani görüyorsunuz 62.2 milyar dolarlık bir gelir elde etmiş. Bu da S&P 500'deki 448 tane firmadan daha büyük bir gelir. Yani 448 firmanın üstünde gelir elde etmiş Amazon firması arkadaşlar. Ve %35 oranında yıllıkta büyümeye devam etmiş. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bu 4 tane en büyük firmanın birleşimini görüyoruz. Yani Amazon, Apple, Google ve Microsoft'u birleştirirsek ne oluyor görüyoruz. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu üçünün gelirini birleştirdiğiniz zaman dünyadaki sadece 14 ülke hariç bütün ülkelerin gayri safi milli hasılatını, yani GDP'sini geçiyor. 4 tanecik firma dünyada sadece 14 ülkeyi geçemiyor. Yani dünyada kaç ülke varsa geri kalan bütün ülkelerin GDP'sinden daha büyük bir gelire ulaşıyor. Sadece 4 büyük birbirini Topladığınız zaman. Peki bu son dönemde ne oldu arkadaşlar? VIX. VIX işte hep diyoruz 20'lerin oralarda, 20'lerin altında ralliler yapar market. İşte marketin gidebilmesi için buralar güzel yerler. 25'in altı, 20'ler, 20 civarları güzel diyoruz. Okey. VIX'de 20'nin altına düştü. Yani ne zamandan beri? İşte şeyden beri, April'dan yani Mart, Nisan'dan beri ilk defa buralara gelmiş oldu. Görüyorsunuz burada bir roketlemişti. Bu VIX aynı zamanda bir diğer ismi de korku endeksi. Hani oradan bilebilirsiniz. İşte 86 gün 20'nin üstünde kalmış. Aşağıya düştü. Peki aşağıya düşmesi artık tamam ayı piyasası bitti anlamına gelir mi? Yani o birazcık gelmeye de bilir de gelebilir de çıkıyor. Şu tabloya baktığımız zaman yani yes yes yes'ler var ama no no'lar da var. Biz şu an şuradayız. Bakalım bizimki yes mi no mu, yes mi no mu olacak? Onu göreceğiz. Ama tabii ki dediğim gibi VIX'in buralarda olması iyi bir şey. Yani peki ayı piyasasında ralli olmaz mı? Evet olur. Onu hep diyoruz zaten, bu bir ayı rallisi, ayı piyasası rallisi. Yani yaz rallisi hatta bir de demiştik. Daha önce de görüyorsunuz işte şu çöküşlerde ayı piyasalarında mesela %21.7'lik bir ralli olmuş. Yani buralarda %20'lik, hatta şu anki yaşananın şu an %16-17 civarında S&P'deki ralli. Onun işte şöyle biraz daha büyütürsek bakalım. Evet, 16.8'lik bir rallideyiz. Daha önce %21.7'ler, 21.2'ler olmuş ama dikkat edin şeyler devam etmiş. Yani ayı piyasası devam etmiş ve aşağı çöküş devam etmiş. Yani %16.8 ralli o geldi, hadi roketliyoruz artık, hadi hoppa bilmem ne yok diye geçen uyarmıştım sizi zaten. İşte görüyorsunuz %24.1'lik bile bir ralliden sonra tekrar ayı piyasası devam edebiliyor. O yüzden bunun bir garantisi yok. Bu tarz şeyler, ralliler ayı piyasasındayken de olabiliyormuş gördüğünüz üzere. Onun haricinde işte burada gene o tarz bir şey anlatıyor grafik. Yani işte 4 tane grafik görüyorsunuz burada. 2020, 18, 11 ve 98'de. Bunlar da kısa süren ayı piyasaları. Bunlar gibi bir şey yaşayabilir miyiz? O da olabilir. Yani bu da olumlu senaryosu deminkinin. Olabilir. İşte böyle kısa bir dönem yaşayıp sonra all time high yapmış. İşte kısa dönem çakılıp all time high yapmış. Bunlar da olabilir ama illa olacak diye bir şey yok. Onu demek istiyorum. Bir sonraki grafiğimizde ne anlatıyor arkadaşlar? Burada da acaba gene emlak sektörünün pili bitti mi düşüyor mu? Bunu daha önceki videolara da işlemiştik. İşte görüyorsunuz 6 aydır düşüşte bid war'ları, yani en az iki kişi birbiriyle işte fiyat konusunda savaşa girdiği zaman ki veri bu arkadaşlar.
Redfin bunu başlattı işte. Redfin'in işte bayağı kaç yılından beri, işte 2020 yılından beri tuttuğu bir veri bu. Gördüğünüz gibi 6 aydır da düşüyor. İşte acaba emlak sektörü gene patlamaya doğru gidiyor mu? Bunu zaten birçok videoda işlemiştik. İşte burada da görüyorsunuz satışa konulan evlerin 30 gündür satılmayan oranı yüzde kaç, 12,5'a gelmiş durumda. Yani 30 günden fazladır satılmak için bekleyen evlerin yüzdesi, 60 gündür bekleyenlerin ki bile neredeyse %10'a yaklaşmış durumda. Bunlar ciddi rakamlar tüm satıştaki evleri düşünürseniz arkadaşlar. Onun haricinde burada ne görüyoruz? Burada işte uzun zamandır görmediğimiz en büyük değeri gördük. Ne bu değer arkadaşlar? Fiyatlardaki düşüşler. <laughs> Yani bekliyor bekliyor, işte demin gördük tabloda 30 gün 60 gün bekliyor bekliyor. En sonunda ne yapıyor? Fiyatları aşağı çekiyor. 7.8 oranında aşağı çekilme var. Uzun zamandır bu da görülmemiş bir şey. Yani satıştaki evlerin hepsinin totalinin 7.8'i indirime gitmiş ilk çıkış fiyatlarından. Bir sonraki grafiğimize geçelim. Şöyle yapsak tamamdır. Bu da ortalama fiyat arkadaşlar. Bu da ilk defa işte düşüşe başladı, trende başladı. Yıllıkta 8.2 hep yani ev fiyatlarında artış devam ediyor ama uzun zamandır 4 haftadır düşüş trendinde, 4 haftalık bir düşüş trendine girmemişti uzun zamandır. O yüzden hani yıllıkta 8.2 fiyatlar artmış gibi olsa da ne yazık ki şeyde de 4 haftadır da fiyatlarda geri çekilme var. Demin de gösterdiğim grafiklerdeki gibi sanki emlak sektörü artık birazcık tepe yapmış gibi duruyor. Bizde de aynı şey söz konusu. Bizde de sanki artık tepeye geldik. Fiyatlar biraz artık geri gelmesi <laughs> lazım. Yani yoksa zaten hepimiz perişan olacağız. Onun haricinde bugünkü işleyeceğimiz Charlie arkadaşımızın grafikleri bunlar. Bir de gündeme bakalım. Gündemde neler oluyor? Çin'deki sıcaklık, Çin'deki sorunlar devam ediyor. Yani bunlardan bir tanesi sıcaklık çok fazla olduğu için en büyük nehirlerinden biri görüyorsunuz nasıl küçülmüş, yani daralıyor gitgide. Bu tabii onlar için sorun yaratıyor. Ondan sonra bu işte şey verileri geldi. İnşaat sektörünün beklenti verileri geldi. Güven endeksi geldi. O da gerilemeye devam ediyor. İşte ne kadar düşmüş? Bakalım oradan 49'a düşmüştü galiba. Evet, 49'a düşmüş. Yani 50'nin altı biliyorsunuz negatif Beklenti 50'nin üstü pozitif. Orada da 49'a gelmiş durumda. Japonya iyi durumda. Japonya resesyondan yırttı şimdilik. İkinci üst üste çeyrekte eksi yazmayarak 2.2 büyüyerek ne oldu? Resesyon tehlikesini şimdilik atlatmış oldu. Zaten Nikkei endeksinden de göreceksiniz. O da bu açıklamalardan sonra tekrar yükselişe geçti. Başka ne oldu arkadaşlar? Başka Unity AppLovin'in teklifini reddetti. Reddedince iki firmada çakıldı. U yani Unity, U ticker'ın. O aslında Iron Source'un birleşmek istiyordu. AppLovin'in teklifini kabul etmedi. Biz dedi bu tarz bir şey de değil, daha farklı Iron Source tarzında bir firmayla birleşmek istiyoruz dedi. Onun haricinde ne oldu? Snap bir roket daha yaptı. Niye yaptı bu sefer? İşte bu Snapchat artı diye bir şey çıkartmıştı. Artık nereden para bulacaklarını şaşırmışlardı. Bir para kaynağı yaratabilmek için Snap artı diye bir şey çıkartmışlardı. Ürün orada da 1 milyonuncu üyeye ulaşınca tabii bu markette olumlu haber olarak algılandı ve gitti. Diğer bir haberimiz ne? Nexstar Network işte Paramount ve Warner'la birlikte burayı stakelemeyi düşünüyor. Bakalım ne olacak, yapabilecek mi? Onu göreceğiz. Yani %75 oranında bir stake düşünüyor. Bakalım o da tabii bu firmalarda şey yapacaktır, etki yaratacaktır. Elon Musk ne yaptı arkadaşlar? Elon Musk bir açıklama yaptı ve 3 milyon arabaya ulaştık dedi. Yani 3 milyon araba üretmiş oldular. Şeydeki de Çin'deki fabrikada 1 milyon arabaya ulaştı. O da milyonuncu arabasını yapmış oldu. Elon Musk da teşekkür etti tüm çalışanlara. Bizim Tek Göz abi ne yaptı? Tek Göz abi bütün elindeki pozisyonları kapattığını açıkladı arkadaşlar. Apple'da da bizi en zorlayan, Apple'a en karşı adam buydu. En büyük put pozisyonu Michael'daydı. Yani Big Short Tek Göz abideydi. Hepsini kapattığını söyledi. Sadece Jio tutuyormuş elinde 3.3 milyonluk. Onun haricindeki bütün elindeki her şeyi kapatmış. Enteresan, işte hep zaten söylüyor. Çok büyük bir çöküş bekliyorum. Çok büyük bir çöküş bekliyorum. Onun haricinde ne oldu arkadaşlar? Çin'le ilgili gene önemli bir haber oldu. Çin'in en büyük teknoloji firmaları işte Alibaba ve Tencent regülatörlerle firmalarının şeylerini, detaylarını, bütün bilgilerini paylaştılar. İşte bu Fiyat algoritmalarını falan bütün hepsini paylaştılar. Çok enteresan da şimdiye kadar hiç paylaşmamışlardı. Ama tabii hükümetten yedikleri bu baskılar, işte zaten Ali Baba'nın fiyatı nereden nereye geldi görüyorsunuz. İşte bu Çin regülatörlerle uğraşmak çok zor. Yani Çin'de bir firma olmak açıkçası istemezdim. Hele böyle bir büyük bir firma. İşte herkes her şey güzel giderken güzel ama işte biliyorsunuz hükümet çok baskıcı bir hükümet. Regülatörler çok zorluyorlar. Öyle olunca da sıkıntı yaşıyorlardı. En sonunda paylaşmışlar. Bakalım buradan peşinden ne çıkacak göreceğiz. Evet, dün ne oldu arkadaşlar? Dün 11 sektörden 9 tanesi yeşil kapattı. İşte dün gene böyle biraz acaba kötü mü gidecek bugün falan derken son anda biraz roketlemişti. Roketleyen firmaların en büyüğü işte Tesla, babalardan. Onun haricinde Disney de fena değildi. İşte Nvidia biraz iyiydi. Böyle güzel yeşil bir gün kapatmış olduk. Bakalım bugün göreceğiz. Biz de acayip bir gene <laughs> filmlerden de arkadaşlar görüyorsunuz şurada herkesi bir güzel bir şöyle hop salladılar. Yüzde kaç böyle? %3 gibi aşağı çakıldı. Sonra şimdi pozitife geçtik. Burada güzel bir silkelediler ama tabii burada bayağı bir adam patlamıştır. Biz de yeni girdiğimiz pozisyonlardan ne olur ne olmaz diye kaçtık burada. Ama şimdi toparladı, tekrar <laughs> yukarı bir dönüyor. Ama feci bir oyun döndü gene burada arkadaşlar. İşte şeye bakacak olursak, S&P'ye bakacak olursak, işte az önce market açıldı zaten. Birazcık pozitif olacak gibi duruyordu ama şu an kafa kafaya, yani bir artıya geçiyor, bir eksi bölgede kalıyor. Şu an yorum yapmak zor. Birazcık ilerlesin market, bir görelim. QQQ'da da eksi aşağı doğru gitti. Artıdaydı işte pre-market'ta. O da aşağı gitti. Dow Jones birazcık ufacık bir artıda şu an. Vadeliler ekside. VIX ekside. VIX ekside ise markette bir yeşile geçecektir. Eğer VIX ekside kalmaya devam ederse. Ama VIX de artıya geçerse market bu sefer ekside kalmaya devam eder. Burası kötü. Bunlar iyi düşüyordu 10 yıllıklar. Şimdi tekrar yükselmeye başladı. Bunu biz biliyorsunuz. İşte bu yükselmesini istemiyoruz. Bu 2.7 civarlarında geçsin istiyoruz. İşte Avrupa, Almanya'da işte açıklamalar, kötü kötü olumsuz açıklamalar devam ediyor. Öyle olunca gidemiyor, kaldı burası. Almanya'nın ve diğerlerinin tabii birlikte hareketi yüzünden. İşte Japonya'da işler iyi gidince, GDP güzel gelince bir roket olmuştu. Onun bir dinlenmesini yapıyor. Çin'de işler iyi değil dedik. O yüzden burada takıldı kaldı. Aşağıya da çok fazla vurmuyor. Şurada bir destekte kaldı. BTC işte şöyle Birkaç gün aşağı salıp bir roket, kaç gün aşağı salıp roket, o tarz bir takılıyor. Şimdi gene böyle 3 gündür, şunu da hadi Doji'yi de sayarsanız bir 4 gündür gene bir negatifte 25 bandının üstünde tutunamadı. Bakalım gene aynı şuralardaki taktiği yapıp şöyle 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 bayrak yapa yapa gidecek mi yukarı göreceğiz. DXY pozitif, bunun negatif olmasını istiyoruz dedik. Hatta şelale <laughs> şeklinde mümkünse olsun ama rakipleri bir türlü güçlenemeyince bu da gitmeye devam ediyor. İşte ne yazık ki öyle gidince emtialar perişan oluyor. İşte altınıydı, gümüşü onlar gidiyor. Bizim zaten dolar bu arkadaş giderken gitmemesi çok zor. Bunu dediğim gibi burada tutmaya çalışıyorlar. Potansiyel enerji kinetiğe dönüştü, dönüşecek. Dönüşünce nasıl olacak bilmiyorum. Çok tehlikeli yerlere doğru gidiyoruz. İşte emtialar DXY'nin pozitif olmasıyla beraber onlar gidemiyorlar. Şu an duruldular. İşte petrolle ilgili gelişmeler, Barclay fiyatını yeniledi. 2022 ve 23'ü bir 8 dolar ya da 9'du galiba geri çekti. Yani şeylerin yapılan baskılar <laughs> birazcık şey yaptı orada, etkili oldu. Bakalım petroldeki sakinlik ne kadar devam edecek, yoksa aşağı düşüş buradan devam edecek mi? O da böyle bayrak, ayı bayrağı yapa yapa devam ediyor. Bear flag, bear flag gidiyor aşağıya. Bakalım aşağı gitmeye 65 beklentileri olan analistlerin dediğine mi olacak göreceğiz arkadaşlar. Evet, durum şimdilik böyle. Bakalım bugün market nasıl tepki verecek. Biz de dediğim gibi yalnız çok büyük oyun döndü. Buraya vurdurup 3 %3 aşağı vurdurup şu an neredeyse gene %1'e doğru <laughs> gidiyoruz gibi. Bakalım güzel filmler döndü burada. Kokusu da çıkar yakında, anlarız. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.